Evet efendim, draftlardan devam ediyoruz. YouTube'a selam olsun bu arada. Hi YouTube, hi YouTube, hi YouTube. Kick'te yayındayız. Artık Twitch'te değiliz. Bunu da arada bir söyleyeceğim ki hala çünkü Twitch'te bizi arayanlar var. Twitch kanalına gidiyoruz, seni bulamıyoruz diyorlar. Abi artık Kick'teyiz çünkü. Kick.com/zgocbrayt adresindeyiz. YouTube tayfa sizi de bekleriz. Umarım çıtırsınızdır, iyisinizdir siz de. Draftımıza girelim abi. Sol altta aynen hi YouTube mesajları geliyor zaten. Selam olsun. Taktiğimizi seçelim bakalım hocam. Ne seçsem ne seçsem. Kıtız'ın taktiği mi seçsek? 5-2-1-2. Yok ya. Yok ya. 4-1-3-2. Daha önce oynadım mı? Oynamadım galiba. Deneyelim dayı. Denenir. YouTube tayfa bu arada videoyu beğenmeyi, bak gelene bak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hype atmayı unutmayın lütfen. Büyük destek oluyor. Seviliyorsunuz efendim. Yine Natalia'yı aldık kaçtık. Baksana kaç tane ples atacak acaba? Hop. Ciro. Ciro. Gel buraya. İtalyan kimyası bak. MO'ya geçebilir miyim ha? Bu arada sanırım çok kötü bir taktik gibi duruyor. Gerçekten bomboş bir taktikmiş gibi duruyor. Ben buradan şu Williams ablayı alayım. De Jong üzgünüm ama bu ablayı bir denemek istiyorum. Yalan yok. Hiç oynamadık çünkü. Yeni bir hero. Deneyelim bakalım. Hayda. Oo, senle hiç oynamadım şu ana kadar Ginola. Geçen senenin yıldızı. Geçen sene ana hesabın yıldızı ya bu adam. Vallahi billahi hoş geldin ya. Bu ya. Bu ya Ciro, sanırım seni yedeğe alacağız reisim. Ginola'yı forvete atacağım gibi, haberin olsun. Haberin olsun yani. Ginola da oynanır. Ginola da oynanır. Casemiro 38 hız. Dayım koşuyor herhalde. Gel be. Gel bakayım nasıl koşuyorsun. Stoperler. Abi kadro biraz cırtladı bak. Ginola'yı aldıktan sonra kadro bayağı cırtladı. Yani umarım toplarız ya. Dragushin. Yapıştır, devam. Buradan James'i alacağız mecbur gibi sanki. Premier Lig. Di Lorenzo da 2 aslında ha. Di Natale kimyası. Ama şimdi Immobile'yi çıkartırsam Di Lorenzo 1'e düşecek. Ya gel ya. Win-win durum mu? Aynen öyle. Balde mi? Oo, 0 mı? Guardiola aldık, stopere attık gibi. Ne diyorsunuz? Şöyle atacağız. Şu dayımı çıkartacağız. Kale.
Kale Areola. Areola'yı çok beğeniyorum. İyi bir kaleci. Bize bir sol bek lazım güzelinden. Vay Kobemir, hoş geldin. Gel hatta ya, yedekte dur. Şans getirsin bize. Bak sol bek lazım dedik, gelenlere bak. Lizarazu, Capdevila, Eşlik ol. Daha ne gelsin ya. Abi Capdevila mı Eşlik ol mu? Hangisini alalım chat? Seçin abi. Evin Hanım merhabalar bu arada. Hoş geldiniz siz de. Ama maalesef sizi alamayacağız. Görüyorsunuz. Büyüklerimiz geldi. Üzgünüm. Yani chat'in çoğunluğu kol diyor. Mantıklı. Zaten doğru olan buydu. Buradan buradan buradan. Maestro Kimpembe mi? Stoper'de ne var? Dragushin, Gvardiol. Stoper hattı değişmez. Nominde sağ bek oluyor musun? Olmuyorsun. Gel ya sen bir dur bakalım. Kenarda dursun. Gel hocam. Bak pikler sapıtmasın hadi. El Shaarawy. Hadi güzel pikler bekliyoruz. Bir tane sol orta saha lazım bize. Oo. Sağ orta saha oluyormuş ama. Alırım ama. Sağ orta sahamız da zayıf. Bize bir tane sol orta saha lazım ki Ginola'yı forvete atalım abi. Şart. Şart. Sağ orta saha abi. Biriniz de sol verin ya. Sağ bekimiz kim? Gusto'yu aldım gibi buradan. En mantıklı tercih o. Premier Lig kimyası. Ya baba. Gençli draftlar ne zaman? Valla bu promo kartları bol bol artsın. Rahat rahat challenge yapalım biz de. Şu an gold kartlarla challenge sarmaz. Dayı biz seni alalım ya. Aslında Trossard oluyor ya sol orta saha. Davitashvili mi Trossard mı chat? Hangisini alalım sola? Trossard değil mi? Inform yeni. Ya baba. Ciro. Üzgünüm seni kenara aldık. Reisim benim. Çok seviyorum seni. Ama Ginola baba bak. Saygıdır. KDB gelsin kenara. Ciro ile yan yana. Acibade. Oğlum ne sinir bir kart bu ya. Karşıma gelince sinir oluyorum. Son pikimizden de Minamino. Vallahi billahi inanılmaz bir forvet hattı oldu. Şok içindeyim. Şok içindeyim ama taktik rezalet. Nasıl bir oyun çıkacak ortaya çok merak ediyorum.
Hocamız kim? 29, 29, 29, 30. Bülent Uygun hocam maalesef. Bunu alacağım ki Trossard 3 kimya olsun. Şimdi buna ne yapmak lazım? Kontra olsun bir. Çizgiyi bir bizim 65'e çekelim genel. Roller. Ginola'da neler varmış? Hiçbir şey yok mu forvette? Şaka gibi. Mecbur öncü forvet. Sahte 9 vermem gibi sana. Sen de öncü forvet ol. Abi oyun kurucu mu olacaksın sen? Evet, odaklanman hücum olsun, oyun kur. Ablam benim. Veya dur bakayım ya. Gerçi plus plus'mış, kursun abi. Aa, hiçbir şey yok. Hiç forvet. Trossard'da da hiçbir şey yok. Sen de hiç forvet. Tutucu. O da savun olacak. Tamam. Defans oyuncusu. Topla oynama. Defans oyuncusu ol. Dümdüz. Back plus plus. Allah Allah. Dengeli ol, tamam. Sen kanat beki verelim sana. Heh, güzel. Plus'ı varmış. Tamam. Topsuz nasılız? Aynıyız. Usta biraz ileri çıkıyor. Zgoc bunu beğendi. Ama bence bomboş bir taktik. Neyse, diğer maça girmeden o hedef oyuncu verelim Draguşin'e. Kalecinin plus olması bir işe yarıyor mu bilmiyorum abi. Bu ne? Görünmez adamlara karşı oynayacağız. Kadro gözükmüyor. Buradan bakalım senin kadrona. Rafinha, Okocha, McManaman, Bellingham, Amara. Oo, defans hattı kötü. Defans hattı kötü. Bekleri okey. Ne diyorsun ya? Böyle bu kadar da hızlı başlamasaydık sanki. Direkten döndü. Direkt kurt durdurdu biraz bizi. Bomboş. Vallahi bomboş gol. Böyle bir top kaybedersen Di Natale affetmez. Alova'yla da ilk defa oynuyoruz. Zıt. Oo, speed boost atıyor. Oo, ne diyorsun ya? Kaçırmaz. Ginola kaçırmaz abi. Şu kart turnuvada keşke elimizde olsaydı valla. Neler yapardık acaba? Cino. Kaçmaz.
Ablamdan koşu var. Vallahi koştu ablam. Yazdı direkt. Çıkıyor muyuz? İlk maçımız biter. İlk defa yayına geliyorum. Ses efektleri olmadan çok garip oluyormuş. Abi YouTube'dan gelen herkes aynı şeyi diyor. Eyvallah Kuma. 4-1-4-1 ha. Tak. Kaçırır mı hiç Di Natale Allah aşkına? Oynattı bu arada kaleci, ona rağmen attı. Azemirom. Adım atamıyor. Pas da atamıyor. Ne var bu adamda peki? Casemiro'ya hakaret ha şu kart. Allah billah. Vurmadı. Cancel'lamak zorunda kaldım. Kırmızı vuracaktık yoksa. Allah'tan refleksler devreye girdi. Yok ya. Di Natale. Plase Plus harbiden çok ekstra. Allah adamın düz yürüyüşlerini savunamıyorum şu an. Baksana Speed Boost'a ya. Geldi hasta olma. Zünk. Di Natale. Ginola böyle pas atarken de çok rahatım. Basıyorum plase tuşuna pasa. Tak diye atıyor. Kısacık bölüyorum arkadaşlar. Videolarımızı izleyip abone olmayan çok fazla kullanıcı varmış. Eğer abone olursanız gerçekten kanala çok büyük destek oluyor. Lütfen abone olun. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz bir beğeni atıp hype atmayı da unutmayın lütfen. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Meo ablanın bir şeyini göremedim ben ya. Bak yine görünmez kadro.
Oo, Alova. Vay Casemiro, koşuyorsun biraz. Eyvah gitti bu. İnti. Zönk. Eyvah. Kaleci geldi. Hayır, hayır, hayır. Dümenden önünde kaldı diye yiyorduk bak. Bay bay. Zönk. Cino. Ay, Antonio Di Natale. 4 oldu. Tak. Red Bull'lar gitti. Lastoria. Finalde bari kadroyu görebiliyoruz. Stoperler çok iyi değil. İleri hat da çok iyi değil. Orta saha da çok iyi değil. Ne lan bu kadro? Adam nasıl geldi bu kadroyla finale? Çok iyi bir oyuncu demek ki. Stadın rezilliği peki? Bu ne abi? Görmüyorum ki hiçbir şey. Böyle geldi finale. Ah be, alamadım. İyi çıkardı. Uy, takıldık direğe hocam. Cino baba. Ne Zugovelaydı lan öyle? Yeşilleyemedim bir de.
Baksana ama ağırlığa ya. Full kırmızıyız. Bravo Gino. Aslan parçası yazdı hemen. Finalde kurtardı bizi bak. Nasıl yakalayacaksın? Nasıl yakalayacaksın ki bu Ginola'yı? Keşke benim olsa. Ama ablamın önünü açtın sen ya. Williams. Baksana Ginola ya. Bitiriyor ya. Katil gibi bitiriyor. Of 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 of. Speed boost falan da atıyor. Nesin sen ya? Nesin sen ya? Ginola. Öf. Budur abi işte. Böyle kartları vereceğim bana. Oynayacağız. İkondan hiç sorma daha iyi. Atmasaydı hiçbir şey daha iyiydi. Quit mi geliyor? Şu golün güzelliğine bak abi. Ciciz. Alalım ödüllerimizi hocam. Ekrana ekmek bandık. Ginola'ya elveda dedik. Ve ödüllerimizi alıyoruz. Nadir önce artı altın. Hadi bakalım. Evet YouTube tayfa. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz. Teşekkür ederiz. Bir de hype basarsanız ekstra destek olur. Eyvallah. Altından bir şey beklemiyoruz zaten. 82 attı. Şaşırttı beni altın. Ulaçsi. Gölge mölge? Yok. Haydi nadir oyuncu paketim benim. Haydi be. Haydi be paketim benim be. Walkout vallahi. Martinez geldi. 87 en azından hani. Okey ya. Çok daha kötü olabilirdi. Çok daha kötü olabilirdi hocam. 10K vardır en azından. Arkada ne var? Grealish. Boş. Arkası boş.